Merhabalar. Yeni bir projeyle yine karşınızdayız. Projemizin ismi Via İskele. Projemiz Kıbrıs'ta yer alıyor. Kıbrıs'ın doğal güzellikleri, tarihi önem ve birbirinden güzel plajlarının yanı sıra eğlence sektöründe de oldukça aktif bir ada ülkesidir. Dolayısıyla Kıbrıs'ın birçok bölgesinde olduğu gibi size sunduğumuz projelerde de tatilde veya günübirlik gezilerinize günün yorgunluğunu atabileceğiniz, arkadaşlarınızla doyasıya eğlenebileceğiniz pek çok işletme hizmet vermektedir. Adaya yılın ortalama 300 günü güneşli bir hava hakimdir. Genellikle sahil kesimleri bulunan eğlenceli mekanları birbirinden farklı tarzları ve atmosferleriyle her zevke uygun alternatifler sunmaktadır. Ailenizle birlikte vakit geçirebileceğiniz muhteşem ada hayatı sizleri bekliyor. Kuzey Kıbrıs 27 üniversite 135 bin üzerinde öğrenci bulunuyor. Yeni yapılan üniversitelerde öğrenci sayısı 200 bini bulacaktır. 40 ülkede çok sayıda yatırımcısı vardır ve yılda 4 milyon turist ziyaret eder. Kıbrıs'ın İskele bölgesinde topraktan yatırım yapmak size ne gibi avantajlar sağlayacaktır? Gayrimenkul fiyatlarının Türkiye ve Avrupa'ya kıyasla çok uygun olması, 7-9 yıl amortisman süresinin olması, sterlin bazında artış ile kazanma fırsatı, sterlin bazında yüksek kira getirisi avantajı, Türk liranızı enflasyon bazında koruma fırsatı ve ayrıca topraktan daire teslimine kadar %90'lara varan fiyat artışı garantisi sağlıyor. Evet, burada da Kıbrıs'ta İskele bölgesinde projemizin konumunu gösteriyor. Yolun kenarında yer alıyor ve toplamda 19.355 metrekareden oluşmakta. Emsal 2.2'dir. 114 ada 1 ve 2 parsellerinde konumludur. Bu projemizde daire tipleri 1+0, 1+1 ve 2+1 olmak üzere 3 çeşit olarak planlanmıştır. Toplamda daire sayımız 530'dur. Proje kapsamında sosyal tesisler, kapalı ve açık otopark alanları, çocuk oyun alanları ve sosyal yaşam alanları yer alacaktır. Ekranda gördüğünüz gibi 1+0 dairemizin planını görüyorsunuz. Burada oturma odası 27,5 metre, balkonumuz 10 metrekare ve banyomuz 3,6 metrekareden oluşmaktadır. Bir diğer planımızda 1+1 dairenin şeklini görüyoruz. Burada yine oturma odası 24,5 metrekare, yatak odası 15 metrekare, balkonumuz 11 metrekare, banyomuz 4,5 metrekareden oluşuyor. 2+1 daire planımızda ise oturma odası 24 metrekare, yatak odası 15 metrekare, balkon 10 metrekare, banyo yine 4,5 metrekare, yine bir ikinci banyomuz var burada 3,5 metrekare.
Denize yaklaşık 900 metre mesafede olup havaalanına 37 kilometre, Girne'ye 54 kilometre ve Lefkoşa'ya ise 51 kilometre mesafededir. Süreç nasıl işleyecek? Yatırımcılarımıza öncelikle proje ile ilgili arsa payı tapusu verilecek. Ardından yapımcı müteahhit firma ile anlaşma sağlandıktan sonra daire teslimleri 20-24 ay içerisinde yapılacaktır. Bu tabloda gördüğünüz gibi daire tiplerine göre metrekare fiyatları ve lansman fiyatlarını görmektesiniz. Normal fiyatlarımız aslında daha pahalı, daha farklı olduğu için burada bir avantaj söz konusudur. Yatırımcılarımızın dikkatine sunuyoruz. Teşekkür ederiz beni dinlediğiniz için.